Canım öğrencilerim hepinize merhaba. Bu üslü sayılar sorusunu görenlerin yüzde sekseni yanlış çözüyor. Oysa soruda çok ince bir ayrıntı var. İstersen önce bir kendin dene, sonra gel beraber çözelim. üç üzeri x eşittir bir bölü iki olduğuna göre yirmi yedi üzeri x eksi bir bölü dokuz üzeri x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? üç üzeri x eşittir bir bölü iki ise yirmi yedi ve bir bölü dokuzu gel üç tabana benzetelim. yirmi yedi eşittir üçün küpüydü. bir bölü dokuz ise eşittir bir bölü üçün karesi şeklinde yazabilirim. Bu da eşittir. Yukarıya takla attırırsak üç üzeri eksi ikidir. Yani eşittir üç üzeri üçün x'inci kuvveti eksi üç üzeri eksi ikinin x'inci kuvveti. Üslü sayılarda üstler yer değiştirebilir. Yani bunu buraya, bunu da buraya alabilirim. Benzer şekilde eksi iki ile x'in yerini değiştirebilirim. üç üzeri x'in küpü eksi üç üzeri x'in eksi ikinci kuvveti şeklinde yazacağım. Son olarak üç üzeri x bir bölü iki idi. bir bölü ikinin küpü eksi üç üzeri x yerine yine bir bölü iki yazacağım. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti. bir bölü ikinin küpü bir bölü sekizdir. Eksi bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti üstteki negatiflikten kurtulmak için ikinin karesi şeklinde yazabilirdim. Bu eşittir bir bölü sekiz eksi dört eşittir eksi otuz bir bölü sekiz. Doğru cevap B şıkkıdır. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.